Sıralanmış dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Bunca çektiğim çile bilinmez ki halım. Vurdular beni, yıkıldı bütün hanumanım. Sıralanmış şu dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Bakın şu feleğe, vurdu beni, büktü belimi. Yavrularımın derdinize çaresizim, ciğerim söküldü. Gece gündüz yalvardım Allah'a, dilimde dualar döküldü. Sıralanmış şu dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Kuzuyu sürüye katarlar, her koyun yavrusunu arar. Kırılmış kolum kanadım, gözlerim kan ağlar. Dinlemedim ana baba sözünü, kendime verdim zarar. Sıralanmış şu dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Ziyaretçiler gelmiş tek tek sıraya dizildi. Boynum bükük, yüreğim yanık, gözüm yolları süzdü. Çok ağır çiledir ya Rab, hep bana yazıldı. Sıralanmış şu dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Duman bağlamış ciğerim yüce dağlar gibi. Mazharım birikmiş yaş gözümde baraj gibi. Boşalmasın ya Rab, gelsin bize buluşma zamanı. Sıralanmış şu dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Hisarlanmış çevrem, duyulmaz artık ahuzarım. Güler yüzlüyüm ama hiçbir zaman gülmedi yüzüm. Bu dertler siyahı beyaza çevirdi saçlarım. Sıralanmış dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Mahkum yavruma bakın neler oldu. Öğren okuma yazmayı, bana gönder mektubu. Almadım ana babanın bana verdiği öğütü. Sıralanmış dağlar, anam gelmiş bana ağlar. Saygılarımı sunar, iyi günler dilerim.